dostlar. İnşallah sesim geler Dostlar, indi sizlerle bir yerde Minecraft ikinci bölüm oynayırık. Kardeşimle bir yerde oynayacak yine. Yen dostlar, bu video yayı like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. 5 like çatsa e, bu videonun gelen bölümü gelecek serinin. Elme de girer ben girim. Dostlar, ahıncı defa bir daha köy tapmıştık. Bildiğimiz kime. Ah, ah evvona gel. Şimdi dostlar bir daha şey tapayım mı? Kafa Bir daha töpü. Mustafa bu bir daha çıkın burada. Arif ağrısa. Sen Sen sen. Kulağın yanına gel. Kule kule. Harika kule. Ya. Ha, mesela adı gördüm. Dostlar Emre adını gördüm. Gidey. Ee, de adı görem ki. Adımı görmüşsün. Ha. Ha. Dostlar biraz odun yığağındayım. Həmişə daha burada kalacak. Bu ee, o köylüler yerine sığınmışız. Orada, orada, şey var. Mene, ben bir tek karşım var. Orada bir kule var. Kule. Hə, dostlar. İndi mən odun yığım. Emir sen de feci bir şekilde odun yığmağa başla. Yaşşı başla. Mən de, mən de iki, iki bir şey var. de ne var. Şimdi o atlamı kalkın. Al. Bu hanım. Emeketen keçen şey var idi ya. Ne çıksın? neydi o adam? Bunlar lazım değil mi bize. tamam mı yazdım? Yazdım olsa Lazım değil de. Yazdım Sen bir şey var Nasıl Mustafa'm bunlar bura koyram. Sen bir şey var ki. Ne? Yani. Bir el bir de altın var beş tane şey. Wow. Bir tane altın kürekli ya. Bir altın kürek. Onu bilir ama ne yiyeceğim oyun Dostlar, ben buradan bir tane de çalışma masası ben burak koyuram girdim içine buradan bir tane stikliyim sonra gılıncılardan bir tane balta Bir dənə də da qılınc elədim, dostlar. Bir dənə da dəmirdə qılınc, bir dənə də da dəmir balta. İndi bir dənə də da, bunun üçün də şey lazımdı taxta. Nəsə altın kleymimizi də elədik. Yaxşı qazır. O, əlaq qazır, dostlar. Əlaq qazır. Mən indi burdan hopan, hə. Nasıl da çok hızlıca biz odayı yıkalım. Iı, Başka şeyler de ıı, Hayvanlar falan öldüreyiz. Sonra golem öldürmeli. Biz çok hızlıca. Iı, Dostlar bir de ben kuleye çıkıyorum. Şey bakım ya. Ne yapıyorsun baba? Ne ha. yapıyorsun? Baba. Ne yapıyorsun? Bir de Diyan Mən də kuleyə baxım görək. Də mağara var mı? Sən altı gördün mü? Olsun. Yaxınları bir də mağ... mağara. Var, var. Allah'ın da olsun var. Gel elmi mi ama. Ne? Yeah. Hani gel de. Diyan, hani o şey e, e çalışma masası? Gel. De. Bu kuleyi yanında da. Şu. Gel mi Bu kuleyi yanında da. Kuleyi. <laughs> bir dakika diyan. Hadi, hadi, hadi.

Aşağı. Her, her aşağı de. aşağı gel. Ye. Yemek, Yemek var bende. Yemek var bende. Acı yandı mı? Bende ya. kartof var kartof. Bende kartof var mı? Kartof diye su Doyurdum. Çekil bir tane. Ee, Hanı o kule. Kule. Hala sen. Ne sopçu yaptı ki? Aksiyon var.

yeri Emre. Emre ne Emi. ola gel de bak ne sakit ya. Ne Ana geçmiş. Olsun işte olmaz. Harika sana sen adı görmüyorum ben. <laughs> Emi itirə çox amma ağaranı. Gəlmirəm. Yaxşı eh. nə bir daha yatak tez. tez. Tez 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 Bir daha yatak Ona Okay. Şimdi geçtik. Bir daha ev anı. Bir adı Bir daha ev görmedin. Hı? Adı hindi gördüm ben sen. Bir daha bura. Dedim ağrı taktım. Ağrı da sana. mesela? adı gördüm var kuşkurma. Gördüm. Gördüm, gördüm. Bak bak kim sana şey burada bak ya. Ekip yapıyor baba. Hem de bildim de hele bu için çağırırdım ben. Hem de. O gün yok Tövbe. Tövbe estağfurullah. Ne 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 ne. Edire bunları. Arat ya. Başta. Işte. Hmm, gire içeri. Gire içeri. Burada lav var. He. Burada niye şey yok? O kim atıyor bu? Qoy lavra da gitsin. Işte. Hə. Əmə ee, e, gəl yatırıq. Burada Harika kravat yoxdur ki. Kravat yoxdur burada. <laughs> Bir də balcı ev tap. Yat. Dəm də qal. Bir də ev deyəm. Bir də iki mərtəbələ ev tapmışam. Nədir? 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 gittim bu da. Bakın bura. Burada bir tane kravat var. Bura bakın. Kim var? var Emek ee, bu, kim var? Tövbes. Evet. Kim, kim var? Ya? Tövbe. Kim var da? Kim var diyor. Emma yatıram. Yat sen de. Şimdi burada da kim? Burada da, burada bir var onu öldürüm. Durgun mu ha?

Oh, şimdi. Bundan bir daha yiyeyim gör. Bakayım. Heh, ver. Bakayım de. Dostlar. Şimdi kedri. Gel Mirda amca. Gel Ne de? Hiçbir şey yok. Dostlar. Şimdi kedri. sesini kesmemiş ki? oynayalım. ama Hani. Eee. Dis burda? da dip daha diye. Çete de bir mara. Diyende Tapmamış adam bile sen. Görmemiş adam bile Ah ne bak bak bir <laughs> ee, Bu değil. Can Bu o bir yandır bence. Ya o bir kulağın Emi. <laughs> gel yanına. Gel dalımca. Herkocuk, gel dalımca. Adımı görmüş sen. gel de Hadi gülüm de. Gel de gel. Ha, sen de. Benim elim ne? Kimsi qutara bilməz. Elmə. Eee. Hani ye? 2020. Ey misal, nə yaxşı. Gidəcək idi. Dursam mənə ça. At hə, tez tap, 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 gəl. Gəl, amca. S mən tapıram olsa. Gəl. Tez ol, tez, səs, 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 səs. Gəl, dalınca. Tez. Yem, bəs sən bəs o tapıb. Gəldə odun toplamağın vaxtı da gəldi. Ya get, ya ki bir də. Oh. kapının ben... şurada ne yakışı? Ne ya, burada değil? Cı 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 En yeri çıktı gene. Of en yeri gel çıktı Ben gülüm ben gülüm gül. Ne ara mı? Bir daha burada. Atmayın ha. Gitret dala eh Oradan kesmeyeceğim. M obrukula. O bir kule O Ne yaptın? Jabran. Jabran. Sen işte yaptın. Yok yok. Yok. Ne yaptım? Ne Ne yaptım? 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 Значит, байкер еще стал, потому что... Ммм. Ad diyen diyen yaptım emmi Gel. Gel. Adımı görürsen. Ne yapayım? Tut. Çık. Burada bir tane. Tahtadan bir dakika kazmalıyım. O Ben ne yaptın emeğe? Ne yaptın Şu. Ya. <laughs>

Buradan çıkmaya geldim. Sıkıcı dağım. Ben mağarada yanıyorum. Çıkacağım. Ağzına tak. Zaten... Tut demeyeyim Tapma tapma lazım değil. <laughs> Dostlar bu da mı balt baltız. E, Kazım alın eyledim. İl il Al. Al. arkadaşlar. Şimdi aldıram bunları. Ee, başka harda var. Burada var. Mesela kömürler de alacağım. Kömür. Nerede? Cana burada şu var ki. Love. Hadi bir daha hadi yandı sende daha O zaman buradan geçer mi böyle aşağı